Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu seferki durağımız Tazmanya, Bruny Adası. Ee, yaklaşık on üç on dört gündür e, Avustralya Yeni Zelanda turundayım. Şimdi bugün, dünden beri Tazmanya'dayım. Bugün de Tazmanya'da Bruny Adası'na gideceğiz. Bruny Adası e, burada görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Şimdi oraları size göstereceğim. Evet, şimdi yarım saatlik bir araba yolculuğuyla bu Katherine dedikleri şehir var, oraya geldik. Buradan da feribot kalkıyor Bruny Adası'na gitmek için. Gidiş dönüş için e, elli dört dolarlık Avustralya doları tabii bir para ödedik. Online alıyorsunuz, onun da linkini bırakırım. E, gayet rahat geldiğimiz gibi girdik içeri. Zaten şu an yüksek e, yoğun sezon olmadığı için e, feribotta da yer vardı. Şu an güzel manzaramızla beraber artık Bruny Adası'na doğru geçeceğiz. Sonrasında da bakacağız. Feribottan sonra yirmi dakikalık bir yol geldik. E, bu Truganini e, görüş alanının oraya geldik. Burası bir boyun gibi. Yani şu an bulunduğumuz Bruny Adası'nın bir tarafı Tazman Adası'na bakıyor. Bir tarafı da okyanusa bakıyor. Bu ikisinin e, birleştiği noktada çok ince bir boyun var. E, burası da kesinlikle görülmesi gereken ikonik yerlerden bir tanesi olduğu için buraya geldik. Şimdi buraya bakacağız. Evet, tabii bir taraf okyanusa baktığı için böyle bayağı dalgalı ve e, sert bir deniz. Bir taraf iç tarafa baktığı için sakin göl gibi kalıyor. Ama gerçekten görülmesi gereken bir yer. Buraya kadar gelebileceksiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, vallahi nereden baksanız şu an dünyanın ucunun ucundayız. Ee, ama adamlar gelmişler buraya, yani cincik gibi yerlerini yapmışlar. Ee, merdivenlerini, basamaklarını, tuvaletlerini, her şey gayet güzel ve temiz. Ortalıkta bir tane çöp yok. Ee, yani tamam, nüfus çok az, belki az e, turist geliyor vesaire ama e, yine de e, çok iyi bakılmış yani. E, ve doğası gerçekten harika. Evet, şimdi ikinci noktamız Adventure Bay dedikleri yer. Burada e, bir tane kafeye geldik. Bir kahve ve ufak bir kahvaltı yapıp ondan sonra buralara bakıp e, güneye doğru devam edeceğiz.
Evet, sezonu değil şu an ama yine de buraya kadar gelmişken bu Adventure Bay sahilinde bir görmek istedik. Hızlıca bir oraya da göz gezdirip çıkacağız. Yani şansınız yaver giderse burada penguen de görebilirsiniz, balina da görebilirsiniz. Ee, bayağı şu an işte Tazman denizine bakıyor yani aslında yarı bir okyanus gibi. Ee, şimdi bir oraya bakacağız. Evet, Adventure Bay kısmı da burası. Şimdi diğer duraklarımız var. Bayağı gideceğimiz, göreceğimiz şeyler var hala. Ama yani şöyle söyleyeyim. İşte on günü geçti. Avustralya, Yeni Zelanda. Yani e, mükemmel bir doğası var. E, o yüzden yani buraya bir seyahat planladığınız zaman ya işte Sydney, Melbourne'ü görüp ne yapacağız diye düşünmeyin. Gerçekten doğası eşsiz. Yani bizim kesinlikle yabancı olduğumuz bir doğa. E, o yüzden buraya gelecekseniz de hani şehir şehirleri değil, şehir dışlarını ve doğal güzelliklerini göreceğiniz şekilde plan yapmanızı kesinlikle öneriyorum. Ee, yani on günü geçti, biz şu an böyle yapıyoruz ve çok memnunuz. Gelirken bir tane kanguru leşinin üstünden geçmiştik. Ee, çok hızlı geçtiğimiz için videosunu çekememiştim. Şimdi dönerken onu çekmeye çalışacağım. Ya bunu tabii biz ezmedik, böyleydi ama e, gerçekten vahşi doğanın ortasında araç kullandığımız bir yer ve dikkat etmemiz gerekiyor. Melbourne'de de karşımıza iki tane kanguru çıkmıştı. Yani arabayı durdurmuştuk, onlar geçmişti falan ama e, gerçekten dikkatli olmak lazım. Yaklaşık bir saattir araba kullanıyorum. Ve bunun kırk dakikası çok zorluydu yani şu an tur boyunca en zorlandığım yol bu oldu. Arabamız da çok iyi değil, bayağı toprak yoldan geldik. Ee, ama şimdi Lighthouse'un olduğu yere ulaştık. Şimdi bir yaklaşık on dakikalık bir patika yolculuğumuz var yürüyerek. Ee, sonrasında orayı da görmüş olacağız. Tam olarak şu an Avustralya'nın en güney noktasına gidiyoruz. Hatta belki işte dünyanın en güney noktalarından bir tanesine gidiyor olabiliriz. Evet, burası Avustralya'nın en güneyi olduğu için tabii okyanustan geçen gemilerle alakalı önemli bir nokta. Ee, geçen tankerlerin yollarını bulabilmesi için yapılmış. bin sekiz yüz otuzlarda galiba. Yani Tazmanya'nın üçüncü, Avustralya'nın dördüncü deniz feneriymiş. O açıdan bakarsanız da ilklerden bir tanesi bu kadar burunda olmasına rağmen.
Evet, Türk İşi Seyahat'ten bildiriyorum, ben Zafer. Şu an Bruny Adası'ndaki deniz fenerine geldik. Ee, buralarda gördük gene rüzgarlı bir gün ama e, işimizi hallettik. Şimdi e, Bruny Adası'nın Cheese and Co diye bir peynir fabrikası var. Meşhur, gene görülmesi gereken. Oraya doğru yola çıkacağız. Bir elli dakika yolumuz var. Ee, yani buralara yolunuz düşerse ki zor ama kesinlikle e, görmeniz gereken bir yer olduğunu düşünüyorum. E, hele bu fen- deniz feneri kısmı bayağı uçta ve sapa kalıyor. E, ama geldiğimize değdi, en azından size de gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir.
Kaçı kaldı? Biri falan kaldı galiba.
Yolda giderken şu manzarayı gördüm de hemen durmak istedim. Yani şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Dünyada gerçekten çok güzel yerler var ve keşfedilmeyi bekliyor ama mahvedilmeyi değil. <laughs> Evet, şimdiki durağımız Bruny Cheese and Wine Co. Şimdi e, burada tabii bayağı yerel hayvanlar falan gördük. E, Bruny Adası'nda da burası meşhurmuş. E şimdi bir burayı deneyimleyeceğiz, bakalım neler var. Ortalık bayağı buram buram süt kokuyor. Şimdi bir tadım menüsü gibi bir şey alıp deneyeceğiz. Zaten arka tarafta yapıyorlar. Üretimleri de burada. Şimdi bir farmer plate dedikleri bir tabak söyledik. Burada farklı çeşit peynirlerimiz var. Ee, onun dışında bir iki tane mezemiz ve kendi yaptıkları gene ekşi mayalı ekmeğimiz var. Ee, burada biramız var, kendi gene imalatları olan. Çok lezzetli bir e, ekşi ve zencefilli bir bira. Bu da bir wallaby. Wallaby dediğimizde bu kanguruların küçüklerinin smoked e, hali olan bir et. Denemek istedik. Şimdi ufaktan bir tadayım bunları. Ondan sonra ufak bir tadımla alakalı da açıklamalar yaparım. Şimdi hızlıca anlatayım. Bu wallaby dedikleri bayağı bizim e, kurutulmuş dil eti gibi, yani dana dil eti gibi. Çok lezzetli. Kesinlikle tadını ayıramayacağınız bir şey. E, bu sıcak halde geldi peynirli. Hafif e, ekşimsi, hafif acımsı bir tadı var ama bu da çok lezzetli, ete sarılmış. E, bu bizim zaten eski kaşara çok benziyor. Diğeri de keza İsviçre peynirine benziyor. E, yani genel olarak kesinlikle çok lezzetli. E, Şüphesiz şekilde deneyebileceğiniz bir tabak. Şimdi afiyetle yiyoruz biz. Evet, yemeğimizi yedik. Yaklaşık elli dört dolar tuttu. Ee, ama çok taze ve güzel yemekti. Şimdi hemen yanında e, bir şey gördük. Bu planörler e, kişi başı yüz dolara yaklaşık yirmi dakikalık bir tur yaptırıyorlar. Dedik ki yani yüz dolardan daha ucuz nerede bulacağız bu e, uçma fırsatını? Daha önce hiç bu kadar küçük e, Cessna tarzı uçaklarla uçmamıştım. Şimdi paramızı verdik, bekliyoruz. E, bunlarla bir tur yapacağız. E, Bruny Adası'nı da bu eşsiz tecrübeyle sonlandıracağız gibi duruyor İnşallah. <laughs>
If it's possible, we would like to take
Ve şimdi kadın pilotumuz var. Go girls go. Şimdi uçağımıza bineceğiz biz de. Hazırlıklarımızı yapacağız. Havalanacağız. Okay.
Take your time.
I'm going in now. Okay, let's go.
And if you can move your seat.
Hadi bakalım, eğer e, videoyu yükleyemezsem, gerçi düşersek videoyu yükleyemem ama videoyu yüklemişsem demek ki düşmemişizdir. İlk defa <laughs> deniyoruz bakalım. Hayırlısı diyoruz.
Evet, ilk deneyimim oldu. Şimdi bunu da tabii Tazmanya'da Bruny Adası'nda yapmak kısmet oldu. Ama çok memnun kaldık. Yani pilotumuz da çok iyiydi. Ee, bir sürü tecrübeyle artık bir sonraki durağımıza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, artık son durağımıza geldik. Son durağımızda Get Shock Oyster. Ee, ya bu Tazmanya'da e, istiridye çok meşhur. Ee, gerçekten bir sürü istiridye çiftlikleri var ve doğal. Ee, şimdi Bruny Adası da Tazmanya'nın da daha ucunda ve doğal bir taraf olduğu için e, buradaki bu Get Shocked e, istiridyesini deneyeceğiz. İstiridye herkese göre bir tat değil. Ben daha önce Fransa'da falan yediğim zaman çok memnun olmamıştım. Çok deniz yiyormuşsun gibi oluyor. Hadi bir de burada bakalım. Evet, böyle yarım düzine aldık. altı tane on dokuz dolar. Azıcık limon koydum. Şimdi tadına bakıyorum. Wow. Avrupa'dakinden çok daha farklı. Çok daha taze, etli ve lezzetli. Tabii geleneksel istiridye tadı var. Ama etli beğendim. Evet arkadaşlar, görmemiz gereken noktaların tümünü tamamladık. Bruny Adası gerçekten çok küçük ama boyuna göre çok fazla heyecan ve sürpriz ve güzellik barındırıyor. Yani gerçekten çok memnun olduk. Şimdi tekrardan e, artık feriye doğru yola çıkacağız. Oraya gitmeden önce tekrar e, bu boyun dedikleri işte geçişin olduğu yere geldik. E, burada ufaktan güneşi batırıp ondan sonra dönüşe geçeceğiz. E, Tazmanya'da bir günüm daha olacak. E, bütün Avustralya, Yeni Zelanda videolarını izlemenizi kesinlikle öneririm. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı, aboneliklerinizi bekliyorum. Benden bu kadar. Bir sonraki durakta görüşürüz.